Ben Ömer Şerif Arıcılar, Eskişehir Meslek Yüksekokulu Pazarlama Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Programımız modern pazarlama anlayışına güvenen başarılı mezunlar vermeyi hedeflemektedir. Genel olarak verilen dersler, insan hakları yönetiminden müşteri ilişkileri yönetimine, iktisattan muhasebeye kadar hayatın birçok alanında karşı karşıya kalacağımız teorik derslerdir. Kullanabileceğimiz iki adet bilgisayar laboratuvarı bulunmakta. Teorik derslerimizin birkaç tanesini bu laboratuvarlarda işlemekteyiz. Programımızda üç yarı yıl teorik eğitim, bir yarı yılsa iş yeri eğitimi verilmekte ve buna istinaden otuz iş günü de ek olarak staj eğitimi yer almakta. Mezun olduktan sonra müşteri ilişkileri yönetimi, kriz yönetimi ve yönetici gibi birçok farklı statüde faaliyet gösterilebilir. Öncelik olarak öğrencinin kendini hangi rütbede görmek istediği, yani hedefi belirlenmelidir. Yaklaşık olarak on yıldır ticaret hayatıyla iç içeyim. Uzun zamandır hizmet sektöründe faaliyet göstermekteyim ve kendimi tanıdığım kadarıyla ikna kabiliyeti yüksek ve yetenekli biri olduğumu düşünüyorum. Buna istinaden bu programla birlikte başarıyı elde edebileceğimi düşündüğüm için bu programı tercih ettim. Eskişehir bireylerin özgür yaşayabildiği bir toplum yapısına sahiptir. Anadolu Üniversitesi ise gerek öğretim kadrosu gerek bizlere sunduğu imkanlarla öğrenmemize yardımcı olmaktadır. Anadolu Üniversitesi'ni tercih etmemdeki etkenler bunlardır. Öğretim kadrosu tarafından sunulan imkanlar kesinlikle göz ardı edilemez. Büyük bir kütüphaneye sahip olan Anadolu Üniversitesi oldukça ünlü iş adamlarının katıldığı söyleşilere katılmamıza olanak sağlamış ve onlarla tanışmamıza yardımcı olmuştur. Hedeflerin basamak basamak belirlenmesi gerektiğine bir inanan bir insanım. Benim mezun olduktan sonraki hedefim kendi takımımla birlikte iyi bir şirkette pazarlama departmanında faaliyet göstermek. Bu programa sosyal becerileri gelişmiş ve kendilerini ikna kabiliyetine yeterli gören bireylerin gelmelerini öneririm. Ayrıca seminer ve sosyal etkinliklere katılmalarını tavsiye ederim. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Umarım başarı peşinizi hiç bırakmaz.